Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkesin keyfi yerindedir görüşmeyeli. Aman koronaya dikkat edin ha. Vallahi işin şakası yok. Ee, biraz ciddiye alalım bu aralar bu işleri. Çünkü e, bayağı tehlikeli durumlar. Dedikten sonra e, size küçük bir tane e, video koymuştum. Motosikletle ilgili, böyle hissiyatımla, ilk hissiyatımla ilgili. Motosiklet kullanmanın keyfine varmaya başladıktan sonra dedim öyle küçük bir video atayım demiştim ve atmıştım. Şimdi de e, o gün motosikletin kendisinden hiç bahsetmemiştim size. Bugün biraz e, motorumla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Çünkü yaklaşık bir iki bin küsür kilometre geçtim ben bununla. Şehir dışına da çıktım, şehir içinde de kullandım. Birincisi e, bu Honda P C X'ten e, acayip keyif aldım arkadaşlar. Bana sorarsanız e, müthiş bir motor. Yani benim böyle motor tecrübem çok fazla yok. E, hatta bu ilk motorum. Fakat hoşlandığım şeyleri söyleyeceğim size e, makineyle ilgili. Birincisi e, şehir içinde muhteşem kıvrak. Acayip bir kıvraklığa sahip. Aralara girip çıkıyorsunuz rahat rahat, e, trafiğe hiç takılmıyorsunuz neredeyse. E, boyutları benim için çok ideal. Eşim de artçı olarak arkaya biniyor ve e, rahat seyahat ediyoruz. E, şehir içi için bence ideal bir motor. Şehir dışı derseniz işte çok uzun mesafelere çıkmadım ama İzmir'de oturuyoruz biliyorsunuz. E, Çeşme'ye gittim, Manisa'ya gittim, bu yakın çevreye gittim motosikletle. Ve hiçbir sorun yaşamadık. Çok da yorulmadım açıkçası. Ee, önde ben en azından çok rahatım. Ee, onun dışında e, söyleyeceğim şey bu motosikletle ilgili bir kere hemen hemen her tür konfora sahipsiniz. Yani üzerinde belki eksik olarak söyleyebileceğiniz şey e, A B S olabilir. Yani onun dışında ama frenlerden memnun musun derseniz çok memnunum. E, herhalde biraz da e, motosikleti kullanan kişinin kendisiyle de ilgili bir şey var. Yani şunu söylemek istiyorum. E, herhalde durmayan motor yoktur diye tahmin ediyorum. Hani çok böyle e, aşırı süratli gittiğinizde ondan sonra kazık frene yüklendiğinizde bilmem ne, tabii başınıza bir takım belalar gelebilir ama ben motosikleti durdurmayla ilgili de çok şükür bugüne kadar e, bir sorun yaşamadım. Şıklığına gelince görüyorsunuz acayip yakışıklı bir alet. Yani e, hakikaten e, estetik açıdan e, bana göre on numara bir motosiklet. Şu gidonun güzelliğine bakar mısınız? Yani şu, şu gazın orasındaki şu detaya bakar mısınız? Çok güzel. Yani hakikaten Honda işçiliği konuşturmuş burada. Ondan sonra zaten Hani bir sürü şey var dedim ya böyle konfor açısından. Bir kere start stop'u var. Bazı videolarda arkadaşlar start stop özelliğini kullanmadıklarını söylüyorlar. Sebep olarak da e, aküden yedikleri içinmiş. Öyle diyorlar. E, benim genel olarak bu konularla ilgili mantığım şudur. Beni tanıyan arkadaşlarım bunu çok iyi bilirler, bu huyumu ve bu düşüncemi. E, mesele şu. E, Japon mühendisler bilmiyor, biz mi biliyoruz meseleyi? Yani ben her zaman mühendisler tarafını tutarım. Adam bunu koyduysa kullan arkadaşım. Ee, sonra şey de demeyin, hani işte İstanbul'da trafik çok yoğun, işte o yüzden bu böyle zırt pırt hani kesiyoruz, basıyoruz, gidiyoruz filan böyle aküden. E, Tokyo'yu düşünürseniz hani Tokyo'nun da İstanbul'dan herhalde kalır bir tarafı yok ama Japon bu özelliği koymuş ve ben kullanıyorum. E, dörtlü flaşörü var. E, o bir özellik yüz yirmi beş C C için. O da gayet işe yarayan bir şey. E, çok e, sık kullanıyorum. Kornası beni rahatsız etmedi. E, rahatım e, sinyal ve korna konusunda. Yakıta gelince bu gerçekten e, yakmıyor arkadaşlar. Yani şehir içinde e, iki litre yakıyorum bununla. E, benzin aldığını unutacaksın demişlerdi bana. Hakikaten ne zaman benzin aldığımı e, unuttum bile yani, hatırlamıyorum. Göstergesi çok güzel, e, çok şık. Dijital bir gösterge var. Ben normalde analog, analogçuyumdur ama e, bunun dijital göstergesine gerçekten hayranım. Çok çok seviyorum. Sele altı hiç fena değil. Bir tane kask giriyor. Benim kaskım girmiyor ama eşiminki giriyor. E, bir, bir sürü şey koyuyoruz içine. E, kısacası e, iyi ki almışım dediğim bir alet ve hani Forza iki yüz elliye geçeyim falan filan diye düşünüyordum. Hem hatta e, ilk motorumu alırken de Forza iki yüz elli almak istiyordum. Fakat motosiklet bulamadığımız için e, yoktu yani, satışta yoktu Forza iki yüz elliler. Bunu gidip Ödemiş'ten almıştım böyle altı yüz yedi yüz kilometrelerde. Şimdi açıkçası Forza iki yüz elliye binmek ister miyim? Vallahi bilmiyorum. Ee, dün akşam bir video seyrettim. Yeni iki bin yirmi bir P C X'lerle ilgili. Eğer orada verilen bilgiler doğru, doğruysa öne A B S gelmiş, lastikler biraz e, genişlemiş ve traction control koymuşlar. Eğer bir de tipi değişmiş aletin. Daha köşeli olmuş böyle, ben seviyorum öyle köşeli şeyleri. Eğer izlediğim video doğruysa e, iki yüz elli Forza yerine e, muhtemelen bunu değiştirdiğimde iki bin yirmi bir e, P C X almayı düşünürüm. Çünkü benim kullanım alanım belli. Bununla İstanbul'a gidecek halim yok. Buralarda kullanıyorum. İzmir ve çevresinde. Dolayısıyla Makineden çok memnunum. Ee, iyi ki almışım. Ee, diyorlar ya hani Honda hayat onda diye. Adamlar doğru söylüyor arkadaşlar. Ee, motosiklet almak isteyenlere, yeni başlayacak olan arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Çünkü diğerleri zaten tecrübeli, biliyorlar makineleri ama ilk motorunuzu alacaksınız, ilk kez motosiklete bineceksiniz, ehliyetinizi yeni aldıysanız, e, bence müthiş bir e, motor. Bununla başlayın. E, çok çok keyif alacaksınız, emin olun. Ben çok keyif aldım. E, umarım e, daha güzel motorlara da ileride bineriz ama şimdilik iki bin yirmi bir model P C X e, bana yetecek gibi görünüyor. Benim kullanım amaçlarımı düşünecek olursak. Mevzu kısaca böyle. Başka unuttuğum bir şey de var mı diye düşünüyorum ama yok herhalde, her şeyi söyledim motorla ilgili fikirlerimi. Ee, ha, sadece üstünde I R C lastikler vardı. Onları Michelin City Grip'lerle değiştirdim. Ee, ve acayip güvenli lastikler. Yani lastiklerimden çok memnunum. Çok iyi tutuyor yolu. Ee, bu arada virajlara yattığınızda da kendinizi çok güvende hissediyorsunuz. Hem lastikler açısından hem motosikletin kendisi açısından söylüyorum. Bu arada arkadaşlar acayip dengeli bir motor. İnanılmaz dengeli bir motor. Ee, sonradan tabii öğrendim. Ben de e, bu konularla ilgili çok tecrübem olmadığı için meğer Honda'nın özelliğiymiş bu. Yani e, yaptığı bütün motorlar çok dengeli oluyormuş. Forza iki yüz elli için de söylüyorlar. Çok dengeli bir motor. Ee, ben kısaca bunları söylemek istiyorum. Fikirlerim motosikletle ilgili bu. Yeni başlayan arkadaşlar da e, P C X alırlarsa hiçbir problem yaşamazlar. Hiç de şikayetçi olmazlar. E, hatta bana teşekkür mesajı bile yazarlar diye düşünüyorum. Hepinize İzmir'den sevgiler. Unutmadan söyleyeyim. E, kanalıma abone olursanız, videoları beğenip altına da düşüncelerinizi yorum olarak yazarsanız çok memnun olurum. Hatta orada küçük bir tane zil tuşu var. Onu da tıklayın ki videolar, e, eklendiğinde kanalıma size de bildirim gelsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Kendinize iyi davranın. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Öpüyorum. Bay bay.